Evet arkadaşlar, bugün ayın kaç amcaoğlu? Kaçı bugün ayın? Ayın kaçı lan böyle sen?
13 13.
13 Mayıs 2020 Çiftçiler Günü'ndeyiz.
Gelme akşam olur.
Yasin Diri'nin YouTuber kanalında. Gene çiftçi olarak suyu bulduk, mutluyuz. Gaz ver. Lan! Ya Yasin her yerim ıslandı lan bana kodum ya.
Hava yap. Hava yap.
Gaz ver, gaz ver. Evet. Şöyle amalım Yasin. Kapatsana bir çekelim amalım.
Çuval istiyor çuval.
Çuval ağzını alıyor dayı.
Çuval olmaz.
Ahmet Bey.
Konuşma
Evet, karşıdaki tahta tarla da sizin değil mi?
Evet, karşı 20 dönüm, burası 30 dönüm.
Kapat gel, kapat.
Bu işinizin sonucunda ne tür başarı bekliyorsunuz Ahmet Bey? Bugün Çiftçiler Günü'ne özel bir konuşma yapın.
Batar, ya batarına ya çıkarına.
Yaşa lan sen.
Evet.
Ahmet Bey'in neydi?
Ahmet
Şeker tarım ürünlerinin finansmanı. Dur geri git lan bakın be. <laughs> Neyi?
Şey çek önce. Ahmet Bey'in para yapma makineleri.
<laughs> Tamam.
Şeyi de çek.
Sen konuş.
Filtreyi çek. Oğlum ben çiftçi değilim ki, ben niye konuşayım?
Sen finansman olarak çiftçiye verdiğin destekten dolayı gurur duyuyor musun?
Biz her zaman gurur duyuyoruz. Yaptığı işin arkasındayız.
Yapacağına inanıyoruz.
Evet.
Yapacağına inanıyoruz.
Yaptıklarım
Dedemle.
Son olarak senin konuşalım.
yapacaklarımın temin olsun.
Burak Yasin Diri YouTuber kanalımızın kurucu üyesi.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
VTV yeni yeniden mi canlansak? VIP TV olarak.
Tabii arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalımı takip etmeyi
<laughs> Ya da RT. Evet.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
<laughs>
Şuradan beğenme butonu var.
Şuradan.
Hayır şöyle.
Şuradan da benim kanalıma abone olabilirsiniz.
Bak bak şöyle. Zıvap.
Evet Ahmet Bey, bugün Çiftçiler Günü olduğu için senin günün bugün. Bugün özel bir konuşma yap ve bu konuşmayı bitirelim videoyu.
Yine
Dedik oğlum işte ya batarına ya çıkarına diye.
Allı morlu fistanlı gelinler geldi geçti buradan da.
Tamam tamam. Şey girdi. O da taktın. Ahmet evet. Ahmet Bey.
Ha?
Bir konuşma bekliyoruz sizden efendim. Bugüne özel çiftçi olduğunuz için.
Ben çift değil mi? Ben servisçiyim, servisçi.
Esnaf.
Hadi bir konuşma yap ya.
Ha, esnafım ben. Bağkur.
Esnaf kardeşim.
Burayı kim yapıyor?
Dayı giden dayı.
Hobi bahçesi bura.
Abi bahçesi benim burası.
Dayı.
Yok oğlum bura.
İyi hadi.
Ahmet 20-30 yıl hobi bahçesi mi oğlum?
Meşhur Kızılalların kuruyan çayından buraya bir havuz yaptık Ahmet Bey'e.
20 30 bura.
Yarın da buranın tekrar videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Buranın naylonunu çekeceğiz, damlama hortumlarını çekeceğiz ve mahsulleri yetişmek için toprakla buluşturacağız.
Bizi izlemeye devam edin.
Evet.
<laughs> Takipte kalın.
Abi sen çıkmadın ama senin gömleğin